Bazı durumlarda piramit sistemleri anlamak zannedildiği kadar kolay değil. Ama herkesin dikkat edebileceği bir takım işaretler var. Bu tür satış sistemleri genellikle kendini şöyle tanıtır. Network marketing yapıyoruz. O hayatında bir kere karşına çıkacak bir fırsattır. Şimdi girmezseniz ileride çok geç olabilir. Dikkat çeken bazı belirtiler de vardır. Yüksek kar vaatleri varsa, ürün varsa bile emsali yokmuş gibi gösteriliyorsa, genelde seni daha pahalı paketlere yönlendiriyorlarsa, ürünü değil kazancı anlatıyorlarsa, kazanç belgeleri yerine yalnızca başarı hikayeleri sunuluyorsa bunlara dikkat edin. Bir sistem içerisinde insanların veya şirketlerin sadece vergi ödüyor olması ya da bir şirket kurulmuş olması onları yasal yapmaz. Gerçek tabloyu görmek istiyorsanız bağımsız denetim raporlarını isteyebilirsiniz. Unutmayın, gösterişli sunumlar her zaman güvenli kazanç vaat etmez.